Nerede kaldı bu Gürsel ya?
Nereden? Gülten.
Gürsel! Gürsel ne oldu sana Gürsel? Gürsel uyan! Uyan Gürsel!
Kardeşim. Kardeşim.
Aa, aa.
Kardeşim.
Kaldır kaldır! Kaldır kaldır!
Kaldır kaldır.
Hadi.
Lan saat kaç oldu? Bugün Orhan'ın çıkma günü değil miydi?
Evet.
Nerede? Oğlum bazı nerede?
Aa Orhan buradayız burada.
Aa, ne yapıyorsun kanka?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyi sen?
Görüşmeyeli ne kadar oldu? Ne yapıyorsun?
Ne bileyim beş ay falan oldu herhalde ya.
Oğlum sen yok neler oldu gene?
Ya.
Neler oldu ya?
On biz şu bir tane.
Onu bir sonra bir dakika ben açım bir yere gidelim lütfen.
Evet. Tamam orada biz sana anlatırız.
Evet.
Piknik gibi bir yere gidelim.
Evet ya gidelim. Ya aa, gelin şuraya sonra abi. Kanka ben yokken neler oldu?
İşte şu kavga ettiğim çocuk.
Ameliyatı alacağım.
Tamam.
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 Oo, bu çok güzel seks.
Burada teşekkür ederim. Kaç para tuttu? elli lira.
Ama koşmasa böyle şey olmasa daha iyi.
Tamam tamam. Zaten otuz iki yaşında adam ya. Ne yapsın?
Sen git, biz Mehmet'le bir şey yapacağız, geleceğiz birazdan. Sen git tamam mı?
Onları nasıl bıçakladık?
Evet, evet ya, çok güzeldi.
Putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta bola. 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 Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta bola.
Esse é o Mozi, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, só quer sosa, sosa, senta bola. Só quer sosa, sosa, senta bola. Senta, senta bola. Senta, senta bola.
Şuraya şöyle basalım ya.
Ding dong ding dong.
Hadi gel. Bak. Bu kahve. Şey, o bizim gizli ajanımız yapacak.
Evet.
Ne gizli ajan oğlum?
Seni bıçaklan, bıçaklayanları,
Şey işte. Bir bıçakladılar.
Ya?
e, onların planlarını şey,
Onları onlara içine sızacak.
Ya?
gizli onları dinleyip,
Sonra onların planlarını bize gelecek söyleyecek.
E ya yakalarsalar?
evet,
Ha?
Ya yakalarlarsa?
Bak yakalayacaklar.
yakalayamazlar.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
Dört beş.
Yaşı kadar.
E tamam ama bunlar nasıl onlarla tanışacak?
Ha?
Bunlar onlarla nasıl tanışacak?
Şu an onlar onu, onu kira, kiraladı.
Hayır o gizli. He?
Ben o yolda buldum. Ta, ta fena para verdim ona.
Heh, tamam o zaman. Neyse hadi gelin içeri geçelim vallahi.
Bak şurada ev değil mi?
Kanka ben markete kadar gideyim, siz eve gidin ya. Tamam mı?
Tamam. Olur hadi.
Lan oğlum onlar ne yapıyor? Orada yeni insan bulmuşlar.
Hadi yap işini, hadi hadi yap işini hadi.
Biz arkadayız.
Marketten de geldim, eve gideyim ya. Lan bu gizli ajan değil mi lan?
Nós é só de um fim de semana.
Evet lan evet.